Merhaba arkadaşlar. A S Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator'da devam ediyoruz. Anlatımıyla devam ediyoruz. A S Teknoloji kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Adobe Illustrator araçlarından spiral araçları anlatacağız. Böyle tıklayalım. Şöyle spiral aracı gördüğünüz gibi istediğimiz gibi bu şekilde veya bu şekilde ne tarafa doğru yapmak istiyorsak bu şekilde istediğimiz gibi şekil verebiliriz veya buradan bunun değerini arttırabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde veya kontürü de arttırabiliriz. Bu şekilde istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Mesela kontür rengini buradan değiştirdiğimizde yine buradan istediğimiz bir rengi e, spirale seçebiliriz. Mesela şöyle değiştirdim. Evet. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, A S Teknoloji kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.